İşletmecilerin hak ve yükümlülükleri. Madde 12.
İşletmeci, kurum düzenlemeleri ve yetkilendirmesinde öngörülen şartlara uygun olarak yetkilendirildiği kapsamdaki elektronik haberleşme hizmetini sunma hakkına sahiptir. Kurum, işletmecilere sektörün ihtiyaçları, uluslararası düzenlemeler, teknolojide meydana gelen gelişmeler gibi hususları gözeterek aşağıdaki hususlar başta olmak üzere mevzuat doğrultusunda yükümlülükler getirebilir. İdari ücretler. Hizmetlerin birbiriyle uyumlu çalışabilmesi ve şebekeler arası ara bağlantının sağlanması. Ulusal numaralandırma planındaki numaralardan son kullanıcılara erişimin sağlanması. Ortak yerleşim ve tesis paylaşımı. Kişisel veri ve gizliliğin korunması. Tüketicinin korunması. Kuruma bilgi ve belge verilmesi. Kanunlarla yetkili kılınan ulusal kurumlarca yasal dinleme ve müdahalenin yapılmasına teknik olanak sağlanması. Afet durumlarındaki haberleşmenin kesintisiz devam edebilmesi için gerekli tedbirlerin alınması. Elektronik haberleşme şebekelerinden kaynaklanan elektromanyetik alanlara kamu sağlığını tehdit edecek şekilde maruz kalınmasının engellenmesiyle ilgili önlemlerin bu kanun çerçevesinde alınması. Erişim yükümlülükleri. Elektronik haberleşme şebekelerinin bütünlüğünün idame ettirilmesi. İzinsiz erişime karşı şebeke güvenliğinin sağlanması. Hizmet kalitesi de dahil olmak üzere standartlar ve spesifikasyonlara uyumluluk. İlgili mevzuat uyarınca kurum tarafından istenen hizmetleri yerine getirmek. Kullanım hakkı verildiği durumlarda yukarıdakilere ilaveten sektörün ihtiyaçları, uluslararası düzenlemeler, teknolojide meydana gelen gelişmeler gibi hususları gözeterek aşağıdaki hususlar başta olmak üzere mevzuat doğrultusunda yükümlülükler getirilebilir. Frekans kullanım hakkının verildiği hizmet, şebeke ya da teknoloji türü ile numara kullanım hakkının verildiği hizmetin kapsamı. Frekans ve numaraların etkin ve verimli kullanımı. Elektromanyetik girişimin önlenmesi. Numara taşınabilirliği. Rehber hizmeti. Yetkilendirme süresi. Hak ve yükümlülüklerin devri. Kullanım hakkı ücretleri. İhale sürecinde üstlenilen taahhütler. Frekans ve numara kullanımları ile ilgili uluslararası anlaşmalar çerçevesindeki yükümlülüklere uyulması. İşletmecilerin hak ve yükümlülükleri ile ilgili usul ve esaslar kurumca belirlenir. İşletmeciler, elektronik haberleşme sistemleri üzerinden milli güvenlikle ve 5397 ve 5651 sayılı kanunlar ve ilgili diğer kanunlarda getirilen düzenlemelerle ilgili taleplerin karşılanmasına yönelik teknik altyapıyı, elektronik haberleşme sistemini hizmete sunmadan önce kurmakla yükümlüdür. Halen elektronik haberleşme hizmeti sunan işletmeciler de, söz konusu teknik altyapıyı, kurum tarafından belirlenecek süre içerisinde aynı şartlarla ve tüm harcamaları kendilerine ait olmak üzere kurmakla yükümlüdürler.